Ömer bu iş baştan ha, ben ben olsam ben olsam bugün sekreterliği yazmam. Bitirdin, başarı. İşe girdin, başarı. Tüm başarılar sende ciddi bir özgüven yaratacak. Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi her geçen yıl büyüyen, gelişen, hoca anlamında, akademik kalite anlamında, binalaşma anlamında, kampüsleşme anlamında yeni kurulan üniversitelerin arasında Anadolu'da parlayan bir yıldız gibi. Çünkü zaten çok ciddi bir altyapının üzerine kurulmuştu Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi. altmış yıla yakın bir geçmişi olan eğitim fakültesinin, eğitim enstitüsünün bıraktığı mirası, o bıraktığı bayrağı alıp bugün yaklaşık on yedi bin öğrencisi olan ve bunu daha da artırmayı hedefleyen bir eğitim kurumu. Neden Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi? Özellikle Kırşehir'de yaşayanlar için. Şimdi eğitim fakültesi okuyacaksanız zaten bir zamanlar Gazi Üniversitesi'ne bağlı olan bir eğitim fakültesinde okumak bir avantaj. İyi bir eğitim alacaksınız. O nedenle başka şehri tercih etmek yerine barınma imkanları iyi olan, ulaşım imkanları harika olan bir şehirde, kendi şehrinizde okumayı tercih edebilirsiniz. Özellikle Ankara'ya gittiğimizde Ankara'da yaşayan pek çok Kırşehirli çocuklarını buraya okumak üzere gönderiyorlar. Hem onlar için bir ana yurda geri dönüş hem de çocukları için iyi bir eğitim yuvası haline geliyor. Biz de sizleri eğitim fakültemizden tıp fakültemize kadar Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi'ne bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hepinize başarılar. Girince özgüveni artacak.